Yatırım Finansman.
Nuri Sevgen'e dönelim. Bakalım piyasada nasıl bir başlangıç bekleniyor. Dün hızlı bir yükseliş vardı. 10.000'in üzerine yeniden attık. Günaydın Nuri Sevgen.
Günaydın.
Nasıl bir piyasa bugün için seni dinleyelim, değerlendirmelerini alalım.
Yurt dışından başlayayım. Yurt dışı olumlu oldu. Gerçi dün Japon yeni ve Nikkei endeksindeki düşüş biraz sabah açılışı tedirgin etti ama sonrasında normale döndü. Bu sabah itibariyle baktığın zaman Amerikan tarafında da çok önemli bir şey yok. Zaten önemli bir veri de yok. Cuma gününe kadar Jackson Hole'dan da bir şey beklenmiyor. İşte Jackson Hole toplantısına şu anda odaklanmış durumda bütün dünya. Biz de öyle. İçeride de çok fazla bir şey yoktu. Düşüşün artık dibinde olmamız, yeni düşüş için satıcıların istekli olmaması, alıcıların bir şekilde gelmesine neden oldu aslında. Grafik üzerinden de göstereyim hatta daha net olarak görünsün. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi bu sert düşüş yaptığımız zaman işte bu Japon yeni ile ilgili yaşanan ve dünya piyasalarını sarsan o günden sonra diğer piyasalar topladı. Mesela S&P 500 endeksi neredeyse düştüğü bütün düşüşü geri aldı. Keza Nasdaq Dow Jones'ta epey bir büyük kısmını geri aldı ama biz hala burada kaldık. Şu kare için aldığım kısımda görüldüğü gibi aşağıda 9700 seviyesini destek yaptık. Yukarıda şu mavi olarak gördüğünüz 100 günlük ortalamayı direnç yaptık. Burası yaklaşık olarak 10.100 seviyesi. Şu alt tarafta yaklaşık olarak 9700 seviyeleri. Burada şimdi artık gitti geldi gitti geldi artık satacak, yani satıcılar daha fazla olsaydı zaten bir anda sert şekilde aşağı doğru gelme ihtimali vardı. O da 9300 seviyesi ki 200 günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. Hatta belki altın bile sarkma ihtimali vardı. Artık satıcılar gücünü daha fazla satmayalım dediler. Görüntü bu. Durgunlaştı, uzun bir süre durgunlaştı. Sonra alıcılar gelince yeniden yeni alışlar, bekleyen alışlar, ya bir görelim diyen alışlar tepkiye uydu. Şu anda tepki diyorum çünkü şu demin söylediğim gibi 100 günlük bu üstel ortalama ki 10.100 civarından geçiyor. Bunun üzerine tam olarak rakamı da söyleyeyim hatta bugün itibariyle 10.096, 10.100 civarı. Bunun üzerinde kalması şuradaki şu boşluk seviyesinin doldurulması için önemli bir hamle yaratacaktır. O yüzden bu sabah bizim gözlemleyeceğimiz yer buranın üzerine çıkıp çıkmayacağı ve orada kalıp kalmayacağı. 10.100 seviyesi, 10.000 psikolojik direnç tamam. Dün kabaca onun üzerinde kapandık zaten. Ama 10.100'ün üzerinde kalması grafik olarak önemli ki şu daha önce geçemediğimiz yerlerin üzerinde kalabilmemiz lazım. O zaman da işte yeniden şu gap'e doğru, yani bu gap'in kapandığı yer diye bakarsanız 10.400-500 aralığı diyebilirim. Buraya doğru bir hamle olasılığımız var. Aksi takdirde bugün bir satış dalgası gelse bile 9700'ü gözlemleyeceğiz gene. Oraya kadar gelir demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama 9700'ün gücünü gözlemleyeceğiz. Ama 9700 kırılırsa bugün, yarın, önümüzdeki günler o zaman ciddi şekilde aşağıda sert bir hamle kendini gösterir ki o zaman ters flama dediğimiz bir formasyondan bahsedebiliriz. Şimdi bunu konuşmak için erken. Sadece 9700 önemini vurgulamak için söylüyorum. Yukarıda 10.100 var. Sıkışmış hareket zaten şu Dikdörtgen içinde çok belirgin şekilde gözlemleniyor. O yüzden benim tavsiyem bugün 10.100'ün üzerine çıkıp çıkmayacağı bakılmalı. 10.100 üzerine çıkınca bir miktar pozisyon alınmalı. Ama 10.100'ün altına gelince tekrar stoplanmalı. Ve yukarı gittikçe de yani 10.100'ün üzerine gelmeyip yukarı doğru gideceği belirginleştiği zaman stop seviyesi yukarı doğru revize edilerek yeni pozisyonlar alınmasıyla trailing stop ya da işte iz süren stop dediğimiz hareketle yukarıdaki hareketin takibi yapılmalı. Keşke tabii Türkiye'de opsiyon piyasası daha derin ve geniş olsa ben derdim ki hiç çekinmeden gidin call opsiyon alın. En kötü ihtimalle aşağı doğru eğilimlerde zararınız minimize olur. Varantlarla da bu yapılabilir. Yani bu dönemde mesela endeks varantlarında iyi bir varant seçimi yapılırsa bir yükseliş varantları alınması ciddi kar potansiyeli taşıyor. Ama dediğim gibi varant seçimi çok önemli. Hangi varantı alacağınız biraz da işin biraz kitabi bilgisi. Bu kadar vaktimiz yok. Ama nihayetinde yükseliş yönündeki hareketi en minimize riskle getiri sağlayabilecek enstrümanlar şu dönemlerde opsiyonlar ya da varantlar oluyor. Evet, genel olarak bu genele dair söyleyeceklerim bunlar. Sizin sorularınız varsa cevaplamaya çalışayım.
Valla güzel bir toparlama oldu diyelim.
Güzel ve net oldu bence de.
Nuri Sevgen hem teknik açıdan hem de beklentiler açısından bugün Merkez Bankası'nı hep birlikte saat 2'de takip edeceğiz. Kolaylıklar diliyoruz.
Evet. Teşekkürler, görüşmek üzere.